Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Araba varsa yol veririz Serhat abi.
Bugün saat 5'te kalktık.
Serhat abi, Serhat abi.
Yolculuğumuz Mersin. Allah kısmet ederse limana gidiyoruz.
Tamam abi, araba varsa yol veririz.
Ankara'dan yük getirdik yükümüzü.
Araba var, var arkalarında.
Yükümüz 5,5 metre genişliğinde.
Al gelsin abi.
Kedi götürüyoruz. Vinç kedisi. 35 ton ağırlığında. Toplam ağırlığımız 58 ton.
Tanesi geliyor.
Kısmet olursa akşama Mersin'e varmayı planlıyoruz. Arkadaşlarımız var. Eskortumuz arkadan geliyor. 4 arabayız. Toplamda 21 araba. Yükümüzü limana, gemiye bırakacağız.
Al Bayram.
Oradan Cezayir. Allah kısmet ederse.
Solluyorlar Bayram abi, şimdi tam solundalar.
Şu anda
İki tane abi, iki tane.
Tulu Makas'a doğru gidiyoruz. Vezirhane'ye geçtik. Yolculuğumuz inşallah güzel geçer.
Daha geliyor kafanı
Arkadaşlarım. Bilmiyorum ne anlatayım.
Yani ufak araba gelecek. Altta
Videoyu attığım günden buna YouTube'a bağlandığım günden bu yana yatıyordum.
Ufak araba daha geliyor.
İşten dolayı bir de bu işi bekliyorduk. Bir aydır yatıyorum. Video çekemedim. Sizlerden özür dilerim.
Serbest şu an. Koridor serbest.
Dinleyicilerim.
Yükümüz geniş. 5,5 metre. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Eskortumuz patronum Servet. Arkada güzel yönlendiriyor bizi. Arkamdaki arkadaş Serkan Tuncay. 12 6,5 metre. Benimki 5,5, 12 6,5 metre. Öndeki diğer arkadaşlar da ona biraz daha 3,5 metre olan var. 4,5 olan var. Gidiyoruz bakalım. Yollarımız güzel, hava güzel. Sabahleyin serinlikte güzel havalarda serinledi bu ara biraz. Serkan komple kapatmış ya yolu ya. Arabayı sağ tarafa veriyorum. Arda şeridine arabanın yanından geçiyor. Ama Serkan komple kapatıyor. Güzel. Evet. Sabahleyin meyve suyu aldım kendime. Daha kahvaltımızı yapmadık. Poğaça börek aldım. Kısmet olursa 45'i verdiğimizde orada güzel bir kahvaltımızı yaparız inşallah. Arkadaşımız Fatih Bey de dün dolap buzdolabına et falan aldı işte. Bayram amca dedi güzel bir saçlama falan yapalım dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok. Sen al malzemeleri, hallederiz. Bende bütün malzemeler var. Dolap yaptırdım kendime. Çalıştığımız firmaya. Allah razı olsun. İbrahim Bey'den teşekkür ediyorum. Güzel bir dolap yaptı. Hediye olarak. Kısmet olursa onu da sizlerle paylaşmak isterim. Yolumuz dümdüz.
Tekile kadar, Pozantı'yı geçtikten sonra Tekile kadar rampamız yok Allah kısmet ederse. Ama demek rampalar var, ona da sıkıntımız yok. Kulu bagajı atlattıktan sonra iki kere bu kızlar var. Herhalde Aksaray'da 45'i veririz.